Kaan Kids.
Sebzeleri öğreniyorum. Arkadaşlar, bu videoda sebzeleri ve adlarını öğreneceğiz. Video sonunda kısa bir oyunumuz var. Bu bir domates. Domates kırmızıdır ve yaz mevsiminde yetişir. Bu bir bal kabağı. Bal kabağının dış kabuğu sert, içi turuncu renklidir. Bu bir bamya. Bamya yeşil renklidir, kesildiğinde beşgen şekli görülür. Bu bir karnabahar. Karnabahar beyaz renkli, çiçeksi bir kış sebzesidir. Bu bir mor lahana. Mor lahana kış salatalarının vazgeçilmezidir. Bu bir havuç. Havuç turuncu renklidir ve gözler için çok faydalıdır. Bu bir biber. Biberlerin hem acı hem de tatlı olanları vardır. Bu bir brokoli. Brokoli yeşil renklidir ve görünüşü bir ağaca benzer. Bu bir kereviz. Kereviz yaprakları maydanoza benzeyen kökü beyaz bir sebzedir. Bu bir dolma biber. Dolma biber tombul bir biber türüdür. Bu bir enginar. Enginar mor renkli çiçekler açar. Bu bir turp. Turp, kış salatası malzemesi olarak çok kullanılır. Bu bir sarımsak. Sarımsak çok faydalı ama yoğun kokulu bir bitkidir. Bu bir patlıcan. Patlıcan, koyu mor bir yaz sebzesidir. Bu bir salatalık. Salatalık, sarı çiçekler açan sarmaşık bir bitkidir. Bu bir bezelye. Bezelye, dışı yeşil fasulyeye benzeyen, içinde top top taneleri olan bir sebzedir. Bu bir ıspanak. Ispanak, koyu yeşil yapraklı, birçok faydası bulunan bir kış sebzesidir. Bu bir kabak.
Kabak, çiçeği sarı, kızartması ve yemekleri yapılan bir sebzedir. Bu bir mantar. Mantarların zehirli türleri de vardır. Bu yüzden bilmediğimiz mantarları yememeliyiz. Bu bir yeşil soğan. Yeşil soğan, yaprakları yeşil, kökü beyaz bir yaz sebzesidir. Bu bir patates. Çocukların en çok sevdiği yiyeceklerden biri patates kızartmasıdır. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Hangisi mantardır? Harikasınız, bu bir mantar. Hangisi patlıcandır? Harikasınız, bu bir patlıcan. Hangisi biberdir? Harikasınız, bu bir biber. Hangisi brokolidir? Harikasınız, bu bir brokoli. Hangisi turptur? Harikasınız, bu bir turp. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.